Programımızı açmak üzere kıymetli il başkanımız Sevinç Yazgan'ı alkışlarla buraya davet ediyorum.
Değerli Uşaklı hemşerilerim, sizlerle bu otobüsün üstünde yaklaşık iki ay önce sizlere bir söz vermiştik. otuz beş yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Uşak Belediyesi'ne dikeceğiz dedik ve başardık. Başta Genel Başkanımızın liderliğinde örgüt olarak hep birlikte başardık. Türkiye İttifakı kazandı. Başardık ama işimiz bitmedi. Kalıcı olmak için, iktidar olmak için hız kesmeden inançla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Artık Uşak daha güzel. Uşak İl Örgütü olarak Belediye Başkanımız Özkan Yalım ile, Eşme'de Yılmaz Tozan ile, Karahallı'da Ramazan Kaya ile, Karakaya ile, Sivaslı'da Pınarbaşı'nda Naci Akyürek ile, Sivaslı Selçikler'de Ali Erbezci ile, Banaz Kızılcasöğüt'te Refik Tuncay ile birlikte büyük şehirlerimizde olduğu gibi Uşak'ımızda da sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini vereceğiz. Sayın Genel Başkanım, Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Yunan generali esir aldığı topraklardasınız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yapan Sayın Genel Başkanım, Tarhana Diyarı Uşak'ımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. İktidar yolunda yolumuz açık, başarılarımız daim olsun.
Kıymetli il başkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve aramızda çok değerli isimler var. Şimdi alkışlarla onları buraya davet edeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Uşak Milletvekili Ali Karaoba aramızda. Sayın Milletvekilimize büyük bir alkış.
Teşekkür ederim. Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Uşak yine en güzel günlerinden birini yaşıyor. Çok değerli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel aramızda. Kendisine bir kez daha sizlerin huzurunda hoş geldin diyorum.
Değerli hemşerilerim, değerli komşularım, bizler bu yola sizlerin desteğiyle çıktık. Sizlerin verdiği emekle çıktık. Sizlerin verdiği destekle, çalışmayla kazandık. Birlikte çalıştık, birlikte başardık, birlikte kazandık. Ben tekrar sizlere teşekkür ederken yapacak çok işimiz var. Ne söz verdiysek ama ne söz verdiysek hepsini tek tek yapacağız arkadaşlar. Sayın İl Başkanımla, Sayın Vekilimle, çok değerli yöneticilerimizle, çok değerli başkan yardımcılarımla, belediye meclis üyelerimizle, il genel meclis üyelerimizle ama hep birlikte biz gereken bütün çalışmayı yapıp Uşak'a otuz beş yıllık özlemini hiçbir daha yaşatmamak kaydıyla biz gereken tüm yatırımları, tüm çalışmaları yapacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Ama hiç kimsenin seksen dokuz sendromunu kimse yaşamayacak. Hiç kimse merak etmesin. Net söylüyoruz bunu. Bizler Uşak'taki tüm vatandaşlarımızın, tüm vatandaşlarımızın hakkı olan bütün ihtiyaçlarını, yapılması gereken yatırımları artık Uşak ne Afyon'un ne Kütahya'nın gerisinde kalmayacak. Uşak biliyorsunuz Ege bölgesi sekiz ilden oluşuyor. Ödediği vergi bakımından dördüncü sırada ama gelişmişlik bakımından sonuncu sırada, sekizinci. Onun için biz önümüzdeki bu beş yıl boyunca, önümüzdeki elli dokuz ayda gereken tüm çalışmayı yapacağız. Hatta bir yıl öncesi, yani kırk sekiz ayda tüm verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz arkadaşlar. Ben çok daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Kendisiyle üç dönem milletvekilliği yaptım. Kendisinden çok şey öğrendim. Çok değerli genel başkanım Sayın Özgür Özel'i mikrofonu bırakacağım. Ben sizlere burada olan tüm hemşerilerime, gelen gelemeyen, bizi basın yoluyla izleyen tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Saygılarımla.
Özgür! İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı. İşte Türkiye'nin umudu. Genel Başkanımız Özgür Özel.
Hoş bulduk.
Son buluşmamızda, son buluşmamızda birbirimize söz vermiştik. Uşak Belediyesi'ni almak için Uşak'taki ilçelerde, beldelerde büyük bir başarı elde etmek için birbirimize söz vermiştik. Komşunuz, evladınız, yanı başınızdaki Manisa'nın evladı, Ege'den evladınız Özgür Özel size teşekkür etmeye geldi. Sizin sayenizde Ege'deki diğer yedi ilde olduğu gibi Uşak'ta Türkiye İttifakı'nın renklerindedir. Ay yıldızlı al bayrağın renklerindedir. Kıpkırmızı oldu Uşak. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hem Uşak merkezde, Karahallı'da, Eşme'de, belde belediyelerimizde gösterdiğiniz emek için, çabanız için ve tek başına adayların değil, her birinizin verdiği mücadeleyle kazanılan bu büyük zafer için hem sizi hem de kıymetli belediye başkanlarımı yürekten alkışlıyorum. İl başkanıma, ilçe başkanlarımıza, tüm üyelerimize, kadın kollarına, gençlik kollarına ve bu mücadeleye katkı veren Cumhuriyet Halk Partili olmasa da dürüst bir yönetim için, adil bir yönetim için, israf yerine hizmet için oy kullanan Uşak'ın muhafazakar demokratlarına, milliyetçi demokratlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bu ülkedeki herkesi hep birlikte kucaklıyoruz. Kucaklamaya devam edeceğiz ve biz Uşak'ın yüzünü güldürmeye geldik, güldüreceğiz. Türkiye'nin yüzü gülecek, onun için de hep birlikte mücadele edeceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ikinci yüzyılın ilk seçimini kazandık. Türkiye İttifakı kazandı. Çağrımıza uyanlar, artık yoksulluktan bıkanlar, işsizlikten bıkanlar, Köylü olup milletin efendisi yerine hor görülenler, borcunu ödeyemeyen esnaflar, kredi kartı borcu altında ezilen insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek verdiler, ona güvendiler, ona inandılar. Biz bundan sonra belediyelerde yapacağımız doğru hizmetle, sosyal belediyecilikle, Türkiye'de diğer belediyelerde yaptığımız güzel işleri burada yaparak, elbette en iyi projeleri Uşak'a getirerek, acil çözüm bekleyen ne varsa, kaza olan kavşak varsa kavşak yapılacak. Emekliye destek lazım, destek olunacak. Öğrenciye, öğrenciye destek lazım, destek olunacak. Ve Uşak'ta kimse kendini yalnız hissetmeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi kimsesizlerin kimsesidir. Uşak'taki herkes bizim canımızdır, ciğerimizdir. Bu süreçte birileri otuz bir Mart'tan sonra bambaşka tartışmalar açıp gündemi bambaşka yerlere sıkıştırmak istiyorlar. Biz bu oyuna gelmeyiz. Biz seçim döneminde söyledik. Bu vatandaşın gündeminde ne varsa benim gündemimde o var. Bu vatandaşın gündeminde ne yoksa benim de gündemimde yok. Bakın, Türkiye'de eğitim, öğretim çok kötü durumda. Maalesef yıllarca yurt yapmadılar cemaatlere, tarikatlara yol vermek için. Bu ülkenin en önemli kaynaklarını belli vakıflara verdiler. Özkan Yalım Uşak Belediye Başkanı olduğunda bir baktı ki Uşak'ın çok önemli varlıkları TÜGVA gibi, TÜRGEV gibi bir takım yapılara verilmiş. Biliyorsunuz onlar bir ailenin kontrolündeki vakıflar ve tamamen siyasi faaliyetle gençler arasında ayrımcılık yapan imkanları yandaşlara, gençlerin arasında kendilerinden olanlara akıtan yapılar. Özkan Yalım bu protokollerin tamamını iptal etti. Artık o imkanlar sadece yandaşların değil, Uşak'taki bütün vatandaşların hizmetinde.
Diğer yandan malum Milli Eğitim Bakanı yeniden müfredat değişikliğine gidiyor. Yapma dedik, aklını başına topla dedik. Müfredat yapmak anayasa yapmaktır dedik. Bu çocuklar büyüyüp ileride anayasa yapacaklar. Müfredat anayasadan önemlidir. Katılımcılıkla yapın dedik, dinletemedik. on yıl çalıştım diyor, daha dün geldi. Şey, süre vermiş, yedi gün içinde cevap verin diyor. Sendikalara, derneklere ve yedi gün içinde cevap verin, boyacı küpüne batırıp çıkaracağım olacak diyor. Dedik ki bu süreyi uzatın. Dalga geçer gibi yüzde elli zam yaptım, on gün olsun diyor. Bu eğitim sisteminden ne AK Partililer memnun, ne Milliyetçi Hareket Partililer, ne İyi Partililer, ne C H P'liler. Hiçbir siyasi partinin memnun olmadığı berbat bir eğitim sistemini bir kez daha boşu boşuna kendi kendilerine değiştirip yeni bir memnuniyetsizlik yaratacaklar. Buna itiraz ediyoruz. Biz çağdaş, bilimsel, laik eğitim istiyoruz. Bunun için en iyi imkanları bütün okullarda seferber edilmesini istiyoruz. Ama bunu dinlemiyorlar. Bir yandan bakıyoruz, öğretmen sorunu var. Şu anda Türkiye'de doksan dört bin norm kadro açığı var. yirmi bin öğretmen geçen sene emekli oldu. yüz on dört bin öğretmen almaları gerekirken gençler hiç değilse altmış dört bin öğretmen istiyorken bunlar sadece yirmi bin öğretmen alıyorlar. Ve mülakatı kaldırma sözü vermişlerdi. Seçim beyannamelerine yazmışlardı. Şimdi mülakat kalkmayacak diyorlar. Mülakat demek adam kayırmak demek. Mülakat demek torpil demek. Mülakat demek yandaşlık demek. Yandaşı seçip yandaş olmayanı elemek demek. Mülakat demek kul hakkı yemek demek. Buna da itiraz ediyoruz. Ve atanmayan öğretmenlere, öyle atanamayan falan yok. Atanamayan ne demek? Ne kusuru var çocuğun? Sınav dediniz girdi. Oku dediniz okudu. Mezun ol dediniz oldu. Atamıyorsunuz. Atanamayan öğretmen. Kendinde kusur yok, hocada kusur var.
Bu öğretmenlerin hepsini hep beraber on dokuz Mayıs'tan bir gün önce bu genç öğretmenleri İstanbul Saraçhane Meydanı'na öğlen birde saat on üçte toplanmaya, seslerini duyurmaya, seslerini yükseltmeye davet ediyorum. Onların sesini duyacağız, seslerine ses olacağız, onların mücadelesini destekleyeceğiz. Açıkça, açıkça söylüyoruz. Birileri diyor ki C H P normalleşme diyor. Evet, normalleşme diyoruz. Yumuşama falan değil, normalleşme diyoruz. Normali siyasilerin konuşmasıdır. Normali emekli maaşı düşükse gelin arttıralım demek. Asgari ücrete zam yapalım demek. Staj mağdurlarının sorununu birlikte çözelim demek. Emekli astsubayın, uzman çavuşun sorununu konuşmak ve müzakere etmek benim görevim. Bunları elbette yapacağım. Ama müzakereyle sonuç almıyorsak o zaman mücadele edeceğiz. Sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir. Şunu, şunu açıklıkla söyleyeyim ki Türkiye'de, Türkiye'de şu anda Türkiye'de şunu söylemek isterim ki verilen emekli maaşı dünyanın hiçbir yerinde böyle bir eziyet, böyle bir yoksulluk yok. on bin lira emekli maaşı veriyorlar. Bugün emekli maaşı iki yüz yetmiş euro. iki yüz yetmiş euro. Almanya'ya gittim. Almanya'da iki yüz yetmiş euro dediğimde Almanca konuştuğum kişi düzeltti. iki bin yedi yüz demek istiyorum sandı. iki bin yedi yüz dedi. Hayır dedim. Türkiye'de emekli maaşı iki yüz yetmiş euro. Bundan bir ay geçti. Strasbourg'da Avrupa Konseyi'nde konuşuyorum. Tercüme ediyorlar bu sefer. Almanca konuşmuyorum, Türkçe konuşuyorum. İngilizceye, Fransızcaya tercüme ediliyor. Ben iki yüz yetmiş euro diyorum.
Tercüman çeviriyor, salondan iki bin yedi yüz diye düzeltiyorlar. Adamın aklı, hafsalası almıyor. Onda emekli dört bin euro alıyor, iki bin yedi yüzdür diyor düşük diyorsa diyor. iki yüz yetmiş euroluk emekli maaşının Almanca'ya, İngilizce'ye, Fransızca'ya tercümesi yok, tercümesi. Böyle bir şeyi yanlış rakam söylüyor sanıyorlar. Bu maaşı alıp da insan tek başına karnını doyursa kira ödeyemez, sokakta kalır. Kiraya verse aç kalır. Emekliye on bin lira verip bunu arttırmayıp emekliden geçinmesini bekleyenler var. Bunu asla ve asla kabul etmiyoruz. Bütün mitinglerde söyledim. Ben Alevi Sünni kavgasına yok denmiş bilmem neymiş tartışmalarına, sağ sol meselelerine, osuna busuna girmem. Çünkü bizim hiç kimseyle bir sorunumuz yok. Kimsenin giyimiyle, kuşamıyla, inancıyla, mezhebiyle, hiçbiriyle sorunumuz yok. Vatanını, bayrağını seven Türkiye İttifakı'ndadır. Nokta. Ama, ama kardeşim, Zonguldak'ta da, Antalya'da da, Tekirdağ'da da, Ardahan'da da, Şırnak'ta da, Konya'da da, Uşak'ta da emeklinin AK Partilisi de, DEM Partilisi de on bin lirayla geçinemiyor kardeşim. Alevisi de geçinemiyor, Sünnisi de geçinemiyor. Benim meselem bu. Ben bu emekli maaşı artana kadar önce hedef bir asgari ücret. Bu iktidar geldiğinde emekli maaşı bir buçuk asgari ücretti. Yani bugünkü parayla yirmi altı bin liraydı. Önce bir asgari ücret hedefimiz. Gelelim evvelallah bir buçukta yapacağız, iki asgari ücrette yapacağız. Ama bir asgari ücret olana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Söz vermiştim emeklilere, sesinizi duyuracağım diye. Seçim geldi geçti. Seçimi kazandık, unutmak yok. yirmi altı Mayıs Pazar günü, yer Ankara Tandoğan Meydanı. Türkiye'deki bütün emeklileri davet ediyorum.
İl başkanım, belediye başkanlarım, değerli milletvekilim, Uşak'taki emeklileri alın gelin, yeri göğü inletelim. Bundan sonra, bundan sonra haksızlığa uğrayan çiftçiyle birlikte hem tarlada, hem mecliste, hem meydanda kim haksızlığa uğruyorsa büyük bir mücadele vereceğiz. Siyaset mücadelenin, hak aramanın, söke söke almanın mecrasıdır. Bu kardeşiniz bundan sonra kimin önüne düşmek gerekiyorsa onlarla birlikte sokaklardayız, meydanlardayız. İktidar olana kadar uğraşacağız. Sizden tek talebim şudur, tek talebim. Seçilen belediye başkanlarına sahip çıkın. Onları zorlamayın. Onların borçları var, zorlukları var, imkansızlıklar var. Hizmet bekleyen insanlar var. Biz bu belediyeleri çocuklarımızı işe sokmak için almadık. Elbette onlar da olacak ama kayırmacılıkla değil. Biz bu belediyeleri zenginleşmek için almadık. Biz bu belediyeleri adam kayırmak için almadık. Biz bu belediyeleri iyi hizmet etmek, vatandaşın gönlünü fethetmek ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini iktidar yapmak için aldık. İktidar. Seçimin ertesi günü bir sonraki seçimin ilk günüdür. Bir gün durmayacağız. Bir gün dinlenmeyeceğiz. Eş, dost, akraba kayırmacılığı yapmayacak, hep beraber çalışacak, hep beraber başaracağız. Size söz veriyorum, ilk seçimlerde hep beraber bu partiyi iktidar yapacak, bu milletin yüzünü güldüreceğiz. O güne kadar size güveniyorum, size inanıyorum. Belediye başkanlarımızı, örgütümüzü hep birlikte kucaklıyorum. Ve son kez ama hiçbir zaman unutmadan şunu söylüyorum. Seçimleri biz kazandık ama biz Cumhuriyet Halk Partisi değiliz yalnızca. Biz Türkiye İttifakıyız. Renklerini ay yıldızlı al bayraktan alırız. Milli takımı tutan, filenin sultanlarıyla sevinen herkes bizim ittifakımızdadır. Kırmızı, Kırmızı, kırmızı. Göreceksiniz. İktidar olacağız. Eurovision'a da katılacağız. Onu da kazanacağız. Milli takımı da dünya şampiyonu yapacağız. Emeklinin karnı tok, çiftçinin morali yüksek, ürünü değerli, esnafın keyfi yerinde olana kadar, gençlerin gözü ışıl ışıl parlayana kadar, Türkiye güçlü bir ülke olup hepimiz zenginleşene kadar hep birlikte çalışacağız, hep birlikte başaracağız. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun. Hepinizi seviyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Genel Başkanımıza. Coşkuyla selamlıyoruz. Saygıyla sel bayrakları görelim, bayrakları. Bayrakları görelim, bayrakları.